Derin kuyuların projelendirilmesiyle ilgili işlemler bitti. 52 milyon ton kömür rezervinin tespit edilmesinden kaynaklanan ihalesi yapıldı. Önümüzdeki 1-1,5 ay içerisinde de ihalenin kimde kaldığı ile ilgili bilgiler çıkacak ve oradan ilk etapta 800 bin, arkasından da önümüzdeki 3 ila 5 yıl içerisinde de 2500-3000 personelin çalışacağı yeni bir istihdam alanı oluşmuş olacak. Gecikmiş, gecikmiş ama yapılamamış bir işlemken seçip gönderdiğiniz milletvekilinin üzerindeki veballe elhamdülillah biz bu işi hallettik diyebiliriz. Ve burada 52 milyon ton kömürün ne kadar büyük olduğunu size şöyle ifade edeyim. Bu bölgenin 30 yıl daha kömür çıkartmaya devam edebileceği anlamına geliyor. Ve bu sadece bilinen rezerv. Bunun haricinde önümüzdeki yıllar içerisindeki yapılacak araştırmalarla bu sürenin 2'ye veya 3'e katlanması bile söz konusu olması ihtimali var. Şöyle örnek vereyim. Geçtiğimiz 2 hafta içerisinde, 2 hafta önce Tavşanlı Belediyesi'nin GES dediğimiz güneş enerji sistemlerinin projelendirmesiyle ilgili bir çalışmamız vardı. 2 hafta önce bununla ilgili onay geldi ve geçen hafta içerisinde Belediye Başkanımız Mustafa Güler'in sayfasından da yayınlandı. Tavşanlı'ya GES dediğimiz güneş enerji sistemi kazandırılması ile ilgili mevzu sonuçlanmış oldu. 33,5 milyon TL bununla ilgili İller Bankası'ndan ilave destek anlamında. Değerli hemşehrilerim, bu hani o herkesin her ilçeye verilen para var ya, işte o para değil bu. Bu para üzerinde uğraşırsanız, gerekçeleriyle beraber doğru projeleri götürürseniz ve oradaki bütçeyi organize ederseniz o şekilde alınabilecek bir destek. Bunun yanında karayollarından, DSİ'den, orman işletmesinden yapılacak bütün işler, bu memlekete yapılan tüm işler merkezi hükümet tarafından yapılıyor. Yoksa açık ve net söyleyeyim, bazı yatırımları bırakın Tavşanlı Belediyesi'ni, bırakın Kütahya Belediyesi'ni, işte İzmir Belediyesi yıllardır yapamıyor. Çünkü gerçekten doğru projelerle, doğru gerekçelerle oluşturduğunuz işlem sonucunda devletten aldığınız desteklerle yapılıyor. Kuşlar alayıyla uçar.
Biz bir takımız. Biz tek kişi değiliz. Biz yapıyoruz dediğimizde yapıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Yoksa münferit olarak ben yaptım oldu. Ben onu hallederim. Ben oradan onu organize ederim. Öyle bir dünya yok. Olmadığını herkes biliyor zaten. Burada aslında doğru olan şu. Eğer Tavşanlı seviliyor ise Tavşanlı'nın daha önceki yaptığı hataları yapmaması gerekiyor. Bu herkes için geçerli. Bununla da ilgili gene bir örnek vereyim. Tarihe kendi ismini altın harflerle yazdırmış Mustafa Kalemli. 7 tane bakanlık yaptı adam. Allah razı olsun. Sonra AK Parti'den seçilemediği için başka partiden organizasyonlarla seçilip 2,5 yıl boyunca Saadet Partisi'nden belediye başkanı olan Mustafa Güler. 2,5 yıl sonra AK Parti'ye geçti. Herkes kızdı. Buradakiler de dahil. Herkes kızdı. Ama Mustafa Güler şunu fark etti. İktidar Partisi'nin belediye başkanı değilsen bir şey yapamıyorsun. İşte bir şeyler yapabilmek için 2,5 sene sonra AK Parti'ye geçti. Ve biz de dedik ki AK Parti'nin belediye başkanı kim olursa olsun biz ona destek vermek zorundayız. Elhamdülillah verdik. 12,5 yıl bu memlekete hizmet etti. O hizmeti kendisi olduğu için değil, AK kadrolarla birlikte olduğu için yapabildi.